Evet. Merhabalar. Bugün herkes hoş geldi. Hoş geldiniz. <laughs> Nasıl deneceğini bilmiyorum yani. İlk defa başlıyorum bu işlere. Bu iş için yani ben ne kadar çok kişiye bilgi öğretirsem o kadar iyi diye düşündüğüm için başlıyorum ben bu işe. Yani başka bir anlam yüklemeyin. Bugünkü konumuz voltaj regülatörleri. Voltaj regülatörleriyle başlayacağım. Çok sayıda kullanıldığı alan var. S M D C, dip kılıf, S M D kılıf. Bunlar dip kılıf mesela. Bakın bu yetmiş sekiz on iki. Bende bundan yaklaşık on tane falan var. Bir güç devresi yapt, güç elektroniğiyle fazla ilgilendiğim için kameradan tam gözükmez de bu. İnsan gözüyle zor görüyoruz çünkü. Bunlar daha çok güç vermek için kullanılır. Yani voltajı regüle etmek için, voltajı düzenlemek için kullanılır. yetmiş sekiz on iki, yetmiş sekiz yirmi dört, yetmiş sekiz sıfır altı, yetmiş sekiz sıfır beş, yetmiş sekiz sıfır sekiz bu tür regülatörler vardır. Giriş bacağına bunun kaç volt dayanma ve voltajı var? otuz altı volt, otuz beş volt civarlarında diyebiliyorum. otuz beş volt D C akım verseniz bile buradan on iki volt D C akım çeker alırsınız. on iki volt D C alırsınız. Bu voltajı düşürür ve öyle verir. Ama on iki voltun belli bir kademe altında voltaj verirseniz buradan voltaj geçişi sağlanmaz. Yani on iki volt ve üstü vermeniz daha verimli olacaktır. Ve bu L serisi voltaj regülatörleri biraz verimsizdir. Yani en fazla bir buçuk amper çekebilirsiniz bundan. Bu akımı, bunun akımını arttırmak için de, e, çıkışlarına belirli amperlerde transistörler, yani Darlington transistörler, güç transistörleri takmanız önerilir. Şimdi bunun şeyini çizelim biz, sembolünü çizelim bir tane. Ve nasıl kullanılacağını, devrede nasıl bağlanır onu göstereyim size. Çok müthiş hal, müthiş komponentler. Ben çok severim voltaj regülatörlerini. Hele bunlarla bir devre yapmak çok hoştur. Bu yani voltaj regülatörün sol bacağı, en sol bacağı voltaj input girişimizdir.
Yani buradan, e, dışarıdan gelecek olan elektriği alan yer, voltajı alacak olan yer burası. Artı voltaj. Burası artı hat. Burası G N D'miz. Eksi hattımız burası. Burası da voltaj out. Buradan on iki volt D C'mizi alacağımız kısım. Buradan on iki volt D C'mizi alacağımız kısım, kısım burası. Bunu önce bu entegre olduğu için U bir yazacağız. Buraya da yetmiş sekiz on iki. Şimdi bunu nasıl kullanacağız ona gelelim. Şimdi buradan diyelim yirmi dört volt. yirmi dört volt D C. Burası eksi hattımız olsun. Burası artı hat. Artı hattı bağladık. Sonra buraya bir tane kondansatör çakarız. Bu tabii ki de elektrolit bir kondansatör olmasında fayda var. Buradan eksi hattı kondansatörün eksi, yani yirmi dört voltun eksi hattını bir tane kondansatöre bağlarız. Bu kondansatörün değeri iki yüz yirmi U F, işte otuz beş volt ya da elli volt olsa yeterli. Sonra G N D'sini kondansatörün ve yirmi dört voltaj yirmi dört volt D C hattının eksisine bağlarız. G N D'yi yetmiş sekiz on ikinin. Sonra voltaj çıkış bacağına bir tane, hatta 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 yirmi dört volt D C girişin artı bacağına bir tane diyot da takabiliriz. Bu işte koruma diyotu gibi görev yapacaktır. Sonra yetmiş sekiz on ikinin bir tane şey voltaj out bacağına bir tane direnç. Şu büyük büyük çiziyorum da görün diye. Bu direnç bir K'lık olsa iyi olur. bir K. Ve çeyrek wattlık, yani bir bölü dört wattlık bir direnç. Buraya da bir tane led. Bu güç diyor, güç ledi olur. Yani buradan çıkıştan güç aldığınızı belli eder size. Şunu da şöyle yuvarlak içine alalım ki led olduğu belli olsun. Ledlerin şu bacakları, şu üçgenin başladığı yer artı hattır. Bu eksi yer katot. Yani eksi yerdir. Buradan alırız. yetmiş sekiz on ikinin eksi bacağından L E D'in eksi bacağına bağlarız. Ve bunun sayesinde, L E D sayesinde bu direncin görevi, bakın bu direncin görevi buradan gelecek yetmiş, on iki volt D C akımın vo-, e, L E D'i yakmaması için kullanılır. Bu L E D de yetmiş sekiz on ikinin çalıştığını ve onun önündeki elemanların çalıştığını söyler bize. Bu arıza tespiti için kullanılabilecek bir yöntemdir. Ve bunun çıkışına bir tane daha kondansatör bağlarız. Bu da aynı şekilde elektrolit. Ben buradakini öyle çizmedim ama şimdi farklı farklı devre programları kullandığımız için aklımız karışıyor. Hepsinde farklı farklı gösteriliyor hep. Bu da mesela bin mikrofarad olsa da olur. iki yüz yirmi mikrofarad olsa da olur. dört yüz yetmiş mikrofarad olsa da olur. Hatta bir, e, sıfır nokta bir mikrofarad yirmi beş voltluk bir kondansatör takabiliriz buraya. Mesela buraya normal bir on mikrofarad, on U F, yirmi beş voltluk bir kondansatör takarız. Ve burası da çıkış bacaklarımız olur bizim. Burası artı on iki volt. Burası eksi bacağımız olur. Bundan çekebileceğimiz akım bir nokta beş amperdir. Bundan, yani şöyle amper yazayım. Bundan alacağımız voltaj on iki volttur. Bu kadar basit. Ha belki şurada L E D'den biz sıfır nokta yedi volt düşer. Şuradaki direnç bir kısmını yer voltajın. Ama gene sizin tatmin edici seviyede bir voltaj alırsınız. on bir voltun altına düşeceğini zannetmiyorum. Peki yaptık. yetmiş sekiz on ikiden böyle bir basit devre yaptık ve bir buçuk amper aldık. Peki bu amperi nasıl arttırabiliriz? Hemen onu göstereyim. Şimdi aynı şekilde bir tane yetmiş sekiz on iki çizelim. Burası V out. Burası G N D. Şimdi korumalı bir dev, koruma diyotlu olacak. Şimdi buradan aynı şekilde yirmi dört volt D C'miz gelsin.
Şimdi yirmi dört volt D C'miz buradan geliyor. Buraya bir tane koruma diyotu takarız. Bu koruma diyotu da bir N dört bin yedi olur. bir N dört bin beş de olabilir. bir N dört bin bir de olabilir. bir N dört bin bir elli volta kadar dayanabilen bir diyottur. bir N dört bin beş iki yüz pardon dört yüz volta kadar dayanabilen bir diyottur. bir N dört bin yedi de altı yüz yedi yüz volta kadar falan dayanabilen bir volt diyottur. Tam hatırlamıyorum. Böyle bağlarız. Bu D bir. Diyotlar öyle geçer. bir N dört bin yedi. Takarız. Buradan yirmi dört voltumuzun artı hattı gelir. Buradan da aynı şekilde eksi hattı alırız. Buraya bağlarız. Buraya da bir tane kondansatör koyarız. Bakın kondansatörlerin sembolleri hep farklı oluyor bende. Şuradan şunu, şuradan şunu. Hı. Buraya, e, iki bin iki yüz mikrofarad ya da dört bin yedi yüz mikrofarad, üç bin üç yüz mikrofarad. Buradaki kondansatörün değeri ne kadar yüksek olursa çekeceğiniz akım o kadar kolaylaşır. Ve elli volt bir kondansatör. Burası artı hattı, burası eksi hattı. yetmiş sekiz on ikinin bakın şimdi Darlington transistörler çok fazla modelleri var. En çok kullanılan iki N otuz elli beş, tip otuz elli beş. Ben tip otuz elli beşi daha çok kullanıyorum. Ya da tip kırk bir C. Şimdi buraya otuz elli beş, tip otuz elli beş, üç bin elli beş diyoruz da. Buraya bir tane transistör bağlarız. Bu bacağımız kolektör, bu bacağımız base, bu bacağımız da emiter bacağımızdır. Şimdi base bacağımızı, base bacağımızı yetmiş sekiz on iki voltaj regülatörümüzün çıkış artı çıkış bacağına bağlarız. Base'imizi. Kolektör bacağını getiririz. Giriş bacağına bağlarız. yetmiş sekiz on ikinin giriş bacağına bağlarsak bu sayede akımı arttırmış oluruz. Ve çıkış bacağında alırız. Çıkış bacağını alırız. Buraya da bir tane kondansatör takarız.
Şöyle şurada çizeyim hatta. Küçük olsun şuraya. Emiter bacağımızı kondansatör, çıkış kondansatörümüzün artı bacağına bağlarız. Burası da hadi bin mikrofarad olsun. bin U F. Kondansatörler daha çok A C'den gelen elektriği D C'ye çevirir, filtre yapar. D C'ye çevirmek için önce bir köprü diyot kullanırız. Sonra bir filtre kondansatörü takarız. Sonra bir regülatör takarız. İşte aynı bu şekil kullanırız. Hadi bu da bin mikrofarad yirmi beş volt olsun. Hatta on altı volt bile olsa fark etmez ama yirmi beş volt kullanmak çok garanti olur. Ve burası da çıkış bacaklarımız. Ve bundan alacağımız akım ise on iki volt beş amper. on iki volt beş amper alabiliriz. Ve isterseniz, eğer isterseniz ve beş amper her türlü her şeyi kullanmakta yeter. Yeterli olur. Peltier bile çalıştırabilirsiniz. Termokapıl, termoelektrik jeneratörü mü neydi, öyle bir şeydi. Termokapıllar farklı. on iki volt alırsınız. on iki volttan biraz düşük de alabilirsiniz belki. Hatta almazsınız, on iki volt alırsınız. Ve beş amper alırsınız. İsterseniz voltajı arttıracağım derseniz, ay voltaj demişim, amperi arttıracağız derseniz transistörleri paralel bağlayarak voltajı da arttırabilirsiniz. Ama, ee, kısa devre yapma, yaptırmamaya dikkat etmeniz lazım. Ve güzel bağlantı yapmaya dikkat etmeniz lazım. Kondansatörlerin değerlerini yüksek tutmaya dikkat etmeniz lazım ve eğer de yüksek voltaj alacaksanız D C'den D C'ye yüksek amper almayı şey yapmayın. A C'den D C'ye bir devre tasarlayın. Ona göre bir tane, e, transistör bağlayın. Koruma diyotu bağlayın. Kondansatörlerin değerini yükseltin. Bugün videomuz bu kadardı. Sıradaki videoda hangi komponenti istiyorsanız onu yazabilirsiniz, anlatabilirim. Aktif eleman, pasif eleman hiç fark etmez. İstediğiniz devre elemanı söyleyebilirsiniz, onu anlatırım. Ben bir sonraki videoda isterseniz diyotları anlatırım, isterseniz kondansatörleri, isterseniz voltaj regülatörlerine devam ederiz. Hiç fark etmez. Bugünlük bu kadar olsun videomuz. İş, bir, işte dediğim gibi bu işlerde daha yeniyim, daha şeyim. Olabildiğince insanlara daha çok şey öğretmek istiyorum. İşte beni desteklerseniz sevinirim. Öyle yani. Bakacağız duruma göre. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşürüz.